Arkadaşlar, bugün Efe ile çift hesaplaşmaya gireceğiz. Çift. A
Uçan servis oynayalım.
O zaman ben karakter değiştiriyorum. Tikle iyi oynanmıyor. Burada tik hemen ölüyor ya. Canım çok bir şeye ihtiyacımız var. Aa, Primo. Yürü. Lan yanlış şeye bastım, iptal. Neyse, size uçan servis atacağım oğlum. Servislerim uçaktan oğlum. Hop.
Biliyorum bir şey.
Ay. Ha, Primo aldın. İyi, tamam.
Koş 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 koş.
Aa, saldır. Hop. Gelmeyin lan. <laughs> Benim... Hop hop. O bende.
Ne?
O bende dedim, bir şey demedim.
Grif. Grif.
Hayır.
Evet ama koş.
Koştum.
Bak ya şu.
Topardım.
İki adam öldürüyorum. Sen saldır, ben okeyim.
İyi, tamam.
Hareket nasıl ama? Oy.
Efe, ben tamamladım. Efe bende.
Tamam.
Ben de sıra.
Tamam. Koş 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 koş.
Geldim. Uf, Dynamite.
Aslanın Nun'u öldürüyorsun ha.
Ho, son anda. Bir saniye bile kalmamıştı oğlum. Ha,
Tamam, okey, bir daha.
Duman bu mu?
Hı. Bu sefer başka bir şeye girek Efe.
Ne?
Ya da bırak ya, bunu oynayak bunu da. Efe, bu sefer ben saldıracağım, sen kaleyi koruyacaksın, anlaştık mı? Hop. Bak ben şu tiklerden çok korkuyorum, atınca kalıyor ya. Ondan. <laughs> Hayır. Ha, sen karşıla karşıla onu.
Tik kafa. Tikin kafası. Oğlum bak böyle duracağınız. Bana bak lan giyiyor. Uf, ben karşılamasaydım yemiştik. Aldık. Şu tik kafasından korkuyorum. Ben tiklerin kafasını sevmem. Of, ben de ultimi oraya attım. Ultimle kazandım. Aslında yıldız oyuncu benim olmam gerekiyordu değil mi? Ha, futbol istiyor. Tik alacağım. Tik.
Lan burada ne oynanır? Tik. Tik oyna. Tik oynamadım bekle ben oynadım. Başla.
Tik iyi hasar veriyor. Bu arada senin sesin fazla gelmiyor olabilir.
Geliyor geliyor.
Şimdi geldim. Hoyt.
Atma. Atma.
Top bende. Ben... Uf lan beme bak. Bendeki proluğa bak oğlum. Değil mi? Biz bile o kadar pro değiliz lan. Ha, aferin. Aferin Efe.
Abi Kral Efe'dir benim adım.
Efe Kral. Hı. İşimiz zor.
Oğlum ya. Atlar gole gitti.
Merhaba Frank, sana bir sürprizim vardı, o da kafamda lan. Ah, beni fırlattığın için teşekkür ederim. Beni öldür.
Lan bunlar dalga geçerek oynuyor lan bizle. Pas atıyorlar sonra gol atıyorlar.
Evet. Evet.
Evet.
O zaman
Vay, üçlü bir takımlar kendilerine çok güvendiler, bizi eğlenerek oynuyorlar.
Siz konuşuyorsunuz. Onlar da siz.
Efe ben seni takmam ki. Abla. Evet. Şimdi Efe kankamın geliyor. Duvar çeviriyor. İşte burada Daryl'la girilir.
Daryl mı? Başla.
Ön teke mi gireyim çifte mi?
Ya ödül ama güzel, hadi gir.
İyi tamam.
Hazır ver.
Hazır.
Hazır.
Komutanım.
Komutanım.
Bak Daryl dipten çok iyi hasar veriyor değil mi?
Bence de.
Bak şimdi.
Hadi bakayım.
Bak oradan sekmeyi ayarladım. Tikin yanına gittim. La ultim geldi lan. Ne yapacağınız? Uf.
Adamlar bizi yeniyor ya.
Hop. Bak ben şu Surge'ı alacağım ama. Surge.
Lan benim yanıma gelin ya.
Uf. Ultin hazır olmasaydı var ya.
Şu Ahmet Melon. Ha, Ahmet Melon çok kötü oynuyor ya. Bütün yıldızları ondan çıkartsak.
Ahmet dede.
LOL var ya, LOL'ü yensek var ya işimiz bitiyor ona.
Ama LOL çok pro ya. Yenemiyoruz onu.
Yo ben yenerim de giremiyorum. Normal bence bu kadar video yeter la.
Dur. Son biraz daha dakikamız var.
Tamam o zaman ne yapalım?
Çift hesaplar.
Karanlık çift hesaplaşma.
Teke girek mi? Sen başkasın, ben başka.
Evet gel girek. Hadi gel girek.
He.
Başla.
Öf, tek olunca çıktık ama.
Tamam ama bak sen çık. Bak sen çık tamam mı? O videoyu sil bir daha. Video şey yapak ya. Ne kupa kasak yaz.
Devam ediyorum.
Tamam devam et. Silsene ben sen bu videoyu.
Son bir el daha oynayacağız. Atmadan dalga darbesi kaldı. Çift hesaplaşmaya giriyorum. Evet evet kabul et. Video süremiz oluyor ya. 10 dakikamız 10 dakika oldu.
Ne?
10 dakika oldu Efe.
Ne öldürecek? Ne öldürecek? Dur bas. Aga. Numan.
Efendim? Hı.
Ben kupa kasacağım ya.
İyi tamam. O zaman videomuzu bu kadar da videomuzu beğenin, like atın, abone olun.
Sen de kas. O zaman beraber kupa kasıyoruz yaz.
Hı hı. Kupa kastık gelirim Efe. İşte.
Hadi çık oradan. Gel çık oradan.
Güle güle, bay bay.
Ne yaptığını biliyorum ben. Çık oradan.
Bay bay, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.